Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa. Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Öyle bir yerdeyim ki bir yanım çığlık çığlığa. Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, anam gider Allah Allah, kızım düşmüş sokağa.
Anam gider Allah Allah, kızım düşmüş sokağa. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Aferin ulan Feyzi, çok güzel söyledin. Sesinde biraz tını şeyleri oldu ama olsun. Sen var ya sen büyüyünce iyi yerlere geleceksin. Bunu yaz buraya. Ben hiç boşa laf söylemem. Sen, aferin olacaksın sen. Abi bilmiyorum inşallah. Pek zannetmiyorum ama sen öyle diyorsan öyle olsun. Olursun olursun. Yani biraz şeylerin, bazı şeylerin var ama düzeltirsen bir yerlere gelecek. Çok akıllısın sen. Sen çok akıllısın. Gerçekten söylüyorum sana, sen akıllısın. Bayağı akıllısın. Akşam gel de iki soda içelim. Of abi ne sodası ya. Soda soda midemiz delindi. Ben sıkıldım. Daraldım. Meyveli soda alayım oğlum sana. Abi meyveli soda daha zararlı. Bunu aldım. Tutma beni, gidiyorum. Yürü ulan git o zaman. Şu halini tipine sıfatına bak senin. Saçına başına bak. Şu giyimine kuşamına bak. Bir kere kot giy be. Bir kere kot giyer insan ya. Senden hiçbir şey olmaz. Karamsar. Serkeş. Şu kılığına, kıyafetine, şu sakallarına. Sen nasıl gençsin ya? Sen nasıl gençsin ya?